Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Minecraft oynuyoruz. Evet. Dünyamın ismi ne olsun arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Oluştur diyorum yaratıcıdan. Biri gelebilir kullanılan seviyor. Düşünceleriniz aracı oluşturuluyor. Dünya oluşturuyor. Aracı oluşturuyor diyor arkadaşlar. Beta Minecraft. Evet. Arkadaşlar bu kuzey yanı geçelim. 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 Kuzey yanı geçelim. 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 Geçelim arkadaşlar o kuzey yanı. Ama kuzey benim yalnız arkadaşlar iyi kuzenim oluyor. Kuzey benim şeyim oluyor, kuzenim. Ama benden küçük. Benden küçük o. Benden küçük yani. Öyle bak. Ben 11 yaşındayım, o 10 yaşında. Bir de o 3'e gidiyor, ben 4'e gidiyorum. Arkadaşlar ejderha çıkarttım gördüğünüz gibi, yeni gelmiş. Evet arkadaşlar, ejderhayı öldüreceğiz. Nerede ejderha? Ejderha kayboldu arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar hem ejderhanın şeyi geliyor. Buralarda. Galiba. Galiba. Nereden sesi geliyor ama kendisi yok arkadaşlar. Evet. Ya annişkom.